Medine'de var bir cennet, onun içinde Muhammed. Sünnet sana onu görmek, yürü kardeş Medine'ye. Tutuluyor gören gözler, aşk ile yanarsa özler. Anlatmaya yetmez sözler, yürü kardeş Medine'ye. Uhud dağı sana bakar, eteğinde Hamza yatar. Kanı ilik ilik akar, yürü kardeş Medine'ye. Oradadır Habeş Bilal, üzerine doğmuş hilal. Eshabların izleri var, yürü kardeş Medine'ye. Yeşil türbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor Medine'nin yollarında. Nurlu şehir Medine, kucak açtı Resulüne. Müminlerin her birine, yürü kardeş Medine'ye. Yola bakar Fatma ana, bizden selam ona. Hasan ile Hüseyin'e, yürü kardeş Medine'ye. Medine'ye varalım, can Muhammed'i soralım. Eşine yüz sürelim, ya Muhammed Ey can Ahmet. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, bu yol Medine'ye gider, ne gam kalır ne keder. Yürü kardeş Medine'ye. Gidip gelen unutamaz, neler dese anlatamaz. Yürü kardeş Medine'ye, gel gidelim Medine'ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.